Driltek Sondaj İş Sağlığı ve Güvenliği, mevzuatı ile uyumlu, sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamı oluşturmayı, iş kazaları ve meslek hastalıklarını önlemeyi, bu alanda dünya standartlarına ulaşmayı hedeflemektedir. Bu çerçevede gerekli olan idari ve fiziki şartların yerine getirilmesinde sahada faaliyet gösteren bütün personelin öncelikle sağlık ve güvenliklerinin sağlanması amaçlanmakta, bununla birlikte öncelik teşkil eden kişisel koruyucu donanımların ve emniyet ekipmanlarının eksiksiz temini ve uygulanması sağlanmaktadır. Söz konusu uygulamalar, mahalli personelin de dahil edildiği ve personel sirkülasyonu ile bütün çalışanların ihtiyacını karşılamaya yönelik planlanmaktadır. Bununla birlikte en etkin güvenlik önleminin bilinçli ve eğitimli olmaktan geçtiğine inanan Driltek Sondaj, bu minvalde sürdürdüğü teorik ve uygulamalı eğitimleri insan kaynakları, iş sağlığı ve güvenliği uzmanları, operasyon mühendisleri ve saha eğitmenleri ile koordineli olarak personel ve birim ayrımı yapmaksızın organize edilmesine önem vermekte ve her yıl aynı hassasiyetlerin sürdürülebilir ve sürekli iyileştirilebilir düzeyde ilerlemesini planlamaktadır. İşe başlayacak personelimizin genel sağlık taraması yapıldıktan sonra iş yeri hekimi tarafından fiziki muayeneden geçirilip iş yeri hekiminin onayıyla birlikte oryantasyon süreci başlar. Driltek Sondaj bünyesinde çalışmaya başlayacak tüm personeller görevine uygun olarak alanında uzman eğitmenler tarafından bir haftalık oryantasyon sürecine tabi tutulur. Yapılan değerlendirmeler sonucu oryantasyon sürecini başarılı bir şekilde tamamlamış olan personeller çalışma uygunluğu alır. Oryantasyon sürecinde çalışma alanında yapılacak olan tüm işlerin prosedürleri, işlem sırası, amacı ve potansiyel riskleri eğitim olarak personellere tebliğ edilir. Sahamızda çalışan personellere uluslararası standartlara uygun olarak baret, kulak koruyucu, koruyucu gözlük, reflektörlü iş kıyafeti, eldiven, çelik burunlu bot, kişisel koruyucu donanım olarak temin edilir. Çalışma alanlarına ulaşım 4x4 arazi araçları ile yapılır. Araç içerisinde 5 adet emniyet kemeri bulunmaktadır. Araca binen herkes, araç hareket etmeden önce emniyet kemerlerini takmalıdır. Araçların azami hız sınırları karayollarında saatte 80 km, şehir içinde saatte 40 km, stabilize yolda ise saatte 20 kilometredir. Çalışma alanına gelen araç, acil çıkış yönüne uygun olarak park edilir. Park edilmiş araçların kontrolsüz hareketlerini engellemek amacıyla eğim yönüne göre takoz yerleştirilir. Geri yönde hareket eden araçların fark edilebilirliğini artırabilmek için sesli ikaz ekipmanı kullanılır.
Saha girişinde sahada uygulanması gereken iş güvenliği kuralları tabelası bulunmaktadır. Çalışma alanında ilk yardım dolabı, 3 adet yangın söndürücü tüp, sediman havuzu ve geçici atık konteyneri bulunmaktadır. İlk yardım dolabı içerisinde yasal gereklilikleri karşılayan nitelikte uygun ilk yardım seti, göz duşu, yangın battaniyesi ve ziyaretçi kişisel koruyucu donanımı bulunmaktadır. Yangın söndürücü tüpler, yanıcı maddelerden uzak, kolay ulaşılabilir bir konumda olmalıdır. Gösterge yeşil çizgi bölümünde ve ideal basıncı 11 ila 18,5 bar olmalıdır. Her çalışana yangın söndürme cihazını kullanma eğitimi verilir. Yangını gören tüm çalışanlar söndürmekle yükümlüdür ve yangın tüpünü kullanmaktan çekinmemelidir. Sediman havuzunun maksimum derinliği 1,5 metre olmalıdır. En az 50 santim dışında konumlandırılmış fiziksel bariyerler, çalışanları ve doğada bulunan canlıları düşme riskine karşı korumaktadır. Farkındalık yaratması için çalışanlar tarafından görünebilecek uyarı levhası yerleştirilir. Çalışma alanında bulunan havuzların içerisinde bir adet can simidi bulunmaktadır. Sondaj çamurunun toprağa direkt karışmaması ve temas etmemesi için uygun sızdırmazlık sağlanmalıdır. Tehlikeli durumlarda makine enerjisini kesmek için çadır içerisinde kontrol panosunda ve makine gövdesinde olmak üzere toplam 3 adet acil stop butonu bulunmaktadır. Çadır içerisinde bulunan bilgilendirme panosunda acil durum telefon numaraları, çalışma alanı krokisi ve malzeme güvenlik formları bulunmaktadır. Acil durumlarda toplanılması için çalışma sahasında uygun bir bölge belirlenmeli ve acil toplanma yeri işaret levhası asılmalıdır. Çalışanlarımız için farkındalık yaratmak, dikkat çekmek, eksik bilgileri tamamlamak ve var olan bilgileri tazelemek amacıyla işbaşı konuşmaları yapılarak işe başlanır. Driltek sondaj çalışma alanları ve eklentilerinde gerçekleştirilecek bakım, onarım, montaj, tadilat, servis, revizyon ve benzeri faaliyetler sırasında izole edilmiş bir enerjinin kontrolsüz şekilde bırakılmasıyla ortaya çıkabilecek istenmeyen enerji maruziyetlerini engeller. Bu tür faaliyetlerde kilitleme, etiketleme yapılarak her zaman enerji izolasyonunun korunması sağlanır. Kilitleme, etiketleme yapılabilmesi için sondaj makinesi kapatılıp makineyi çalıştıran kontak anahtarı ve şalter anahtarı alınır. Bunlar kilitleme ve etiketleme kutusu içine birlikte konulur. Bir sondör, iki sondaj işçisi tarafından kilitleme, etiketleme ayrı ayrı yapılarak enerji izolasyonu sağlanır. Operatör ve çalışanlar kutuyu kilitledikten sonra kontrol panosu üzerine "Dikkat arıza var" etiketi yerleştirmelidir. Bakım onarım çalışması tamamlandıktan sonra tüm kilitleme, etiketlemeyi yapan personel tarafından kilit kutusu açılarak kilitleme ve etiketleme sonlandırılır.
Sondaj sahasında bulunan tüm döner aksamlarda koruma bulunmaktadır. Farkındalık yaratması amacıyla uyarıcı levhaları görünür bir şekilde sabitlenmiştir. Wireline, vinç ve tambur halatı kullanılması sırasında koparak herhangi bir kazaya sebebiyet vermemesi adına her vardiya başlangıcında göz muayenesiyle kontrol edilmelidir. Su başlığı her zaman temiz ve yağlanması yapılmış bir şekilde muhafaza edilmelidir. Çalışma esnasında kilitlenme ve su başlığı hortumu sarmasını engellemek için su başlığı içinde bulunan serbest dönüş hareketini sağlayan rulmanlar her manevra sonrasında yağlanmalıdır. Sondaj sahasında bulunan hidrolik hortumlar yüksek basınca dayanıklı bir yapıya sahiptirler. Üzerinde herhangi bir deformasyonun olmaması gerekmektedir. Su başlığı hortumu takılmalara ve düşmelere neden olmayacak şekilde konumlandırılmalı, hiçbir koşulda kritik bölgenin iç kısmında durulmamalı ve hidrolik hortumlar yürüyüş yolu üzerinden geçmemelidir. Hidrolik hortumların yerinden çıkma riskine karşı çelik hortum tutucuları ile sabitlenir. Dinamik çalışma alanında 1 metre genişliğinde ızgaralar bulunur ve üzerinde kaymaz halı serilir. Tijler kaldırılırken dizler bükülerek eğilmeli ve asla ağırlık bele verilmemelidir. Bel hizasında taşınmalı ve geçiş güzergahında herhangi bir engel bulunmamalıdır. Tijler iki kişi tarafından tij taşıma aparatıyla taşınmalıdır. Taşıyan kişiler koordineli hareket etmelidirler. Tij istif sehpasının koruma seviyesine kadar tijler istiflenmelidir. Tij açma işlemi sırasında üst çene yardımı ile tij açılır. Sondaj dizisinden ayrılan tij, tij taşıma aparatı kullanılarak güvenli bir şekilde sehpa üzerine indirilir. Wireline vinç halatına elle herhangi bir müdahalede bulunmaması gerekmektedir. İç tüp tabanı tij içerisinden çıkana kadar beklenmeli ve çıktıktan sonra alma işlemi başlatılmalıdır. İç tüp ile tij arasında el, parmak sıkışmalarının olmaması için iç tüp kesinlikle alttan tutulmamalıdır. Gömlek sehpası üzerinde bulunan oluklara el, kol sıkışması olmaması için tutulan konuma göre sakin bir şekilde karşılıklı iletişim sağlanarak iç tüp sehpaya indirilmelidir. İç tüp açıldıktan sonra iki personel koordineli bir şekilde karot boşaltma oluğuna giderek iç tüp boşaltma işlemini gerçekleştirmelidirler. Boşaltma işlemi sırasında gömlek tutma aparatı ve karot çekici kullanılmalıdır. Karotlar karot sandığına dizildikten sonra iki kişi tarafından kaldırılmalı ve güvenli bir alana götürülerek platform üzerinde istiflenmelidir. Tij ekleme işlemlerinde boru anahtarı kullanılarak 3 nokta tekniği ile tij güvenli bir şekilde kapatılır.
Boru anahtarı kullanımında tiji tam olarak kavrayabilmek için uygulanan bir tekniktir. Bu tekniğe göre boru anahtarının üst çenesi birinci nokta, boru anahtarının alt çenesi ikinci nokta ve boru anahtarının L bölümü üçüncü nokta olarak adlandırılır. Çalışma sahasında kullanılan el aletleri amacına uygun ve kullanıma hazır olarak çalışma alanında yer alan alet dolabına düzenli ve temiz bir şekilde asılmalıdır. Arızalı olan el aleti çalışma alanından uzaklaştırılır. Aletler asıl amaçları dışında kesinlikle kullanılmamalıdır. Sondaj çamurunun hazırlanması için kimyasalı taşıyacak olan personelin standartlara uygun toz maskesi takması gerekmektedir. 25 kilogramın üzerinde olan ağır torbalar iki kişi tarafından taşınmalıdır. Sondaj çamurunu taşıyacak personelin işlem süresi boyunca toz maskesini çıkarmaması gerekmektedir. Sondaj sahasında bulunan mazot, yağ ve gres gibi maddeler sızdırmaz tava üzerinde yağ çadırının içerisinde bulundurulur. Mazot veya yağ türevlerinin çalışmalar sırasında çevre kirliliğine sebep olabilecek dökülmeleri önlemek için emici ped kullanılmalıdır. Kullanılan emici pedler, atık yağlar ve kontamine olmuş atıklar kimyasal atık tesislerine gönderilerek bertaraf edilir. Mazot çadırına en az 10 metre mesafe içinde kesinlikle sigara içilmemeli veya çıplak ateş kullanılmamalıdır. Çalışma alanında bulunan kimyasallar ve gıdalar görünebilir bir şekilde etiketlenerek kategorize edilmiştir. Sondaj sahasındaki çadırlar her zaman emniyetli bir şekilde ağırlıklarla sabitlenmelidir. Çalışma alanında yeterli düzeyde aydınlatma kullanılmaktadır. Aydınlatmalar sahada sondaj kulesinde ve seyyar olarak makine çevresinde yer almaktadır. Sondaj sahasında kullanılan tüm fişler, prizler ve kablolar suya dayanıklı kauçuk malzeme ile kaplanmıştır. Sondaj kulesinde herhangi bir problem olması durumunda bu problem ertelenebilir bir problemse, kuyu sonunda kule yatay konuma getirilerek tehlikeye girmemek en doğrusudur. Kuleye çıkacak kişinin mutlaka paraşüt tipi emniyet kemeri takması gerekmektedir. Emniyet kemeri bağlantı noktalarının ve diğer bağlantı ekipmanlarının kullanımdan önce kontrol edilmesi gerekmektedir. Kuleye çıkacak olan kişinin bot tabanları ve eldivenlerinin yağ, gres ve benzeri maddelerden arındırılmış olması gerekmektedir. Kuleye çıkış işleminde sondaj makinesi üzerine monte edilmiş olan geri sarımlı düşüş tutucularının kullanılması gerekmektedir. Hız limitlerine kesinlikle uyulmalıdır. Araç hareket etmeden önce şoför ve tüm yolcular emniyet kemerini takmış olmalıdır.
Şoför aracı teslim aldığı zaman tüm emniyet kemerlerini, lastiklerin durumunu, ilk yardım setini, yangın tüpünü kontrol etmelidir. Araç içerisinde dikkat dağınıklığına sebep olabilecek yüksek sesle müzik dinlenmemelidir. Araç kullanırken telefonla konuşmak ve araç içerisinde sigara içmek kesinlikle yasaktır. Sondaj proje alanlarında daha önceden belirlenmiş olan yaya trafiğinin en az olduğu güzergah tercih edilmelidir. Çalışmaya başlamadan önce tüm ekipmanların göz ile kontrolü yapılmalı, hasarlı ekipman varsa çalışmaya başlanmamalı, birinci amirlere bilgi verilerek değişimi sağlanmalıdır. Döner ekipmanların koruyucu muhafazası olmadığı ya da açık olduğu durumlarda sondaj makinesinin çalışması yasaktır. Hiçbir koşulda döner aksama dokunulmamalıdır. Döner aksamlar çalıştırılmadan önce üzerinde bulunan tüm vida ve ekipmanlarının sağlamlığı kontrol edilmelidir. Vinç tamburu üzerinde halat sarılırken asla halatı elinizle kaydırarak gerilim sağlamaya çalışmayınız. İç tüp alınırken halat gerilimi artacağı ve kopma riski oluşturduğu için dinamik alan içerisinde durulmaması gerekmektedir. Bütünlüğü bozulmuş ve yıpranmış çelik halatlar asla kullanılmamalıdır. Çalışma alanının 10 kilometre yakınında yıldırım tehlikesi gözlemlenirse çalışma hemen durdurulur ve araçlarla güvenli bir bölgeye geçilir. Şiddetli yağış ve rüzgar durumunda hava koşulları iyileşene kadar çalışma durdurulur ve güvenli bir alanda beklenilir. Basınç altında bulunan hiçbir hidrolik hortum basınç düşene kadar açılmamalıdır. Emniyet halatlarının eksiksiz bir şekilde takılmış olması gerekmektedir. Sisteme basınç verilmeden önce vipçekler elle gerdirilerek kontrol edilmelidir. Deforme olmuş hiçbir hidrolik hortum kullanılmamalıdır. Kilitleme, etiketleme, makine üzerinde yapılan tüm bakım ve onarım çalışmalarında etkin bir şekilde uygulanmalıdır. İzolasyon uygulanmayan basınçlı veya hareket edebilecek ekipmanlar ciddi derecede yaralanmalara sebebiyet verir. Rutin olmayan çalışmalarda yetkili kişinin bilgilendirilmesi gerekmektedir. Dinamik çalışma alanı üzerinde takılma ve düşmeye sebebiyet verecek herhangi bir ekipman bırakılmaması gerekmektedir. Kayma salı üzerinde kuyu ağzından gelen çamur veya kullanılan yağ türevlerinin olmaması gerekmektedir. Dinamik alan düzeyli periyotlarla kaymaya sebebiyet verebilecek maddelerden temizlenmelidir. Geçiş güzergahlarında hidrolik hortum, su hortumu, karot sandığı, kimyasal torbası gibi takılmalara sebebiyet verecek cisimlerin bulunmaması gerekmektedir. Havuzun çevresinde takılma ve düşmeye sebebiyet verecek herhangi bir madde bulunmamalıdır. Çalışma alanında bulunan bariyerlere yaslanılmamalıdır.
Hava karardıktan sonra taşıma işlemi yapılması kesinlikle yasaktır. Taşıma işlemleri gündüz ve yeterli ışığın sağlandığı durumlarda yapılabilir. Yetersiz ışığın olduğu ortamlarda yapılan çalışmalar kazaya sebebiyet verebilir. Driltek sondaj bünyesinde çalışan tüm personellerin işe giriş sürecinde görev, yetki ve sorumlulukları tebliğ edilmektedir. Çalışma süresince yapılacak olan operasyonlarda yetkisi bulunmayan personellerin kontrol panosunu kullanması kesinlikle yasaktır. Çalışma sırasında rutin olmayan tüm operasyonlar saha sorumluları nezaretinde gerçekleşmektedir. Çalışan her personelin sorumluluklarının bilincinde olması gerekmektedir. Kullanım yetkisi olmayan personelin kendi görevi dışındaki ekipmanları kullanması kesinlikle yasaktır. Vardiya amiri bilgisi dışında personelin çalışma alanının dışına çıkması ve operasyonu etkileyecek herhangi bir müdahalede bulunmaması gerekmektedir.